Kahramanmaraş merkezli yaşanan depremlerde Adana şehir merkezinde on bir apartmanın yıkılıp dört yüz on sekiz kişinin hayatını kaybetmesinden dolayı evlerine girmeye korkan vatandaşların halen çadır ve karavanlarda yaşamaya devam etmesi dikkat çekti. Bu şehirlerden biri olan Adana'da da şehir merkezinde on bir bina yıkıldı, dört yüz on sekiz kişi hayatını kaybetti. Depremden sonra yapılan incelemelerde sekiz bine yakın bina orta ve ağır hasarlı olduğu için yıkımına karar verildi. Depremin üzerinden yaklaşık iki buçuk ay geçmesine rağmen özellikle çok katlı apartmanda oturan birçok kişi ise binalara girmeye korktuğu için parklara kurdukları çadır ve karavanlarda yaşamlarını sürdürmeye devam ediyor. Çadırda yaşayan aileler evlerinin az hasarlı olmasına rağmen korktuklarını, bu nedenle çadırlarda yaşamayı tercih ettiklerini kaydetti.
E benim mesela evim az hasarlı ama ben evime giremiyorum. Yani bu hasarsız olan da giremiyor, hasarlı olan da giremiyor. Çok hasarlı zaten giremiyor.
Burada mı yaşıyorsunuz?
Evet, ben burada Muhafaza Sığmaz'da oturuyorum.
Ya burada çadırda mı yaşıyorsunuz?
Evet, burada çadırda, şu mavi çadırda kalıyorum.
Kaç ay oldu?
E, depremin olduğu günden bugüne kadar sokaktayım.
Ya burada mı kalıyorsunuz?
Evet, burada çadırda kalıyoruz.
Kaç gündür?
Yaklaşık bir, bir ay oldu. Bir aya yakındır kalıyoruz.
Peki depremin üzerinden yaklaşık iki ay geçecek. Ee, evinize çıkıp gidemiyor musunuz?
Evime gidemiyorum. Benim evim hasarlı olduğu için evime gidemiyorum. O yüzden burada kalmak zorundayım. Gidecek başka yerim de yok.
Az hasarlı mı, orta hasarlı mı?
Benim ev az hasarlı.
Hmm. E, peki ev, az hasarlı evlere giriliyor, korkuyor musunuz?
Benim üzerimde on altı kat var ve ben zemin katta olduğum için ve o depremi büyük bir şekilde yaşadığım için ben eve girmem mümkün değil.
Ne zamandır buradasınız?
Bir buçuk ay falan oluyor.
Apartmanda mı oturuyorsunuz?
Hı hı.
Peki deprem üzerinden yaklaşık iki ay geçti, iki aya varacak. Hala buradasınız.
İyi, ne yapalım? Nereye gidelim?
Eviniz hasarlı mı?
Evet, yıkıldı.
İlk ev.